Selam herkese. Bugün itibariyle önümüzdeki 5-6 gün boyunca Güneş ve Jüpiter arasında böyle çok böyle keyifli, güzel bir etkileşim olacak ama Jüpiter'in geri harekette olduğunu da unutmayalım. Şimdi Güneş ve Jüpiter'in birlikte olma hali aslında coşku ve iyimserliğin yükselmesi demek, fırsat ve şansların bizi bulması demek, hayata çok daha böyle pozitif bir noktadan bakabilmek anlamına gelir. Yurt dışı, uluslararası işler, ticari konularda şans ve fırsatlar anlamına gelir bu ikinin birliktelikleri. Çünkü Jüpiter aslında evrensel finans göstergesidir, mali konularla ilgilidir ve fırsat ve şanslarla alakalıdır. Ve büyütmekle de büyüteç etkisi vardır çünkü Jüpiter'in. Demek ki hafta boyunca finansla ilgili, parayla ilgili ya da yurt dışı ile ilgili, maddi konularla ilgili amaçlarımıza çok daha rahat bir şekilde ulaşabileceğimizi gösteriyor. Güneş bizim amaç duygumuz ise hafta boyunca neyi amaçlıyorsak, özellikle kariyerimizle ilgili konularda veya yaşamda yapmak istediğimiz veya olmak istediğimiz konularda çok daha şanslı bir hafta bizleri bekliyor aslında, böyle diyebiliriz. Artık Güneş Jüpiter etkileşimi aslında bir koruyucu kalkan gibidir. Yani ne demek istiyorum? Şöyle ki, diyelim ki çok önemli büyük bir kaza olur ama birinin burnu kanamadan çıkar o kazanın içerisinden. İşte bu Güneş Jüpiter etkileşimi gibi bir şey aslında. Yani sizi böyle çok büyük bir beladan, çok büyük bir problemden böyle kıl payı yırtmak ya da bir şekilde böyle bir korunmak demek aslında Güneş Jüpiter birliktelikleri baktığınız vakit. Fırsatların bol olacağı bir hafta sizleri bekliyor. Hatta hepimizi bekliyor arkadaşlar. Elimizi neye atsak böyle büyür, genişler. Hafta boyunca iş yeri açmak, işleri genişletmek, işleri büyütmek için çok güzel. Çünkü zaten geçtiğimiz haftadan gelen bir Güneş Satürn sert etkileşim vardı. Bir daraltıcı, sıkıcı, engellerin olmuş olduğu bir haftaydı aslında. Ama şimdi tam tersi, atılmak, harekete geçmek, ondan sonra fırsatları değerlendirmek, işte iş yerleri açmak, yatırımlar yapmak, ondan sonra riskler almak belki de yaşama dair. Bunlar için çok keyifli bir hafta bizleri bekliyor diyebiliriz. Yine medya ile ilgili konularda da böyle güzel, keyifli reklam, satış, pazarlama, halkla ilişkiler gibi konularda da sizler için böyle güzel bir hafta olacak arkadaşlar. Sizi mutlu edecek, mutlu olabileceğiniz güzel fırsatlarla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Yine Güneş özellikle Koç burcunda, Jüpiter de Yay burcunda bu ikisi. Bu ne anlama geliyor? Demek ki özellikle ateş grubu burçlar bu hafta daha fazla böyle liderlik özellikleri ön planda olacak. Daha ön planda hareket edebilecekler. Şansları daha kolay ele alıp mesela topraklarda olsa daha temkinli olacaktık. Demek ki bu kadar da temkinli olmayacağız bu hafta. Hemen böyle bodozlama bütün işlerin üstesinden gelebileceğimiz gücü, kuvveti ve cesareti kendimize bulacağız. Fakat dedik ki Jüpiter geri harekette. Evet, biliyorsunuz ki. Şimdi buradan da ne sonuç çıkacak aslında? Hemen şu. Kasım 2018'den beri, Kasım sonundan beri bu şu zamana kadar kaçırdığınızı düşündüğünüz fırsatlarınız varsa, bazı avantajları değerlendiremediyseniz eğer ya da tembellik yaptıysanız, bu da olabilir, çok normal, insanız en nihayetinde, şansımıza çok fazla da güvenmiş olabiliriz. Kaçırdığımız fırsat ve şansları ya da avantajları aslında iyi akşamlar Yeniden bu aralar yakalama ihtimalimizin olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki 5-6 günlük süreçte gözünüzü 4, kulaklarınızı 8 açın arkadaşlar. Ne var? Güneş Jüpiter etkileşimin gölge yanıyla egoyu çok büyütebilir. Buna dikkat edin. Ondan sonra bizi tembelliğe sürükleyebilir. Böyle ama zaten ateş grubu burçlarda koç veya hayatta tembel olmazsınız, merak etmeyin. Ondan sonra hani en kötü ihtimalle biraz böyle bir tembelliğe doğru sürükleyebilir bizleri. Ama onun dışında başka da gölge çok da büyük bir yanı yok. Düşünmeden sadece büyük riskler almayın ama şans böyle rüzgarları arkanızdan gelecek demektir. Benden şimdilik bu kadar. İlk defa da ondan sonra Kadıköy'de yeni açtığımız mekanda YouTube videomu çekiyorum arkadaşlar. Hadi Kafe'de, Moda'da, Barış Manço evinin yanında. Yolunuz düşerse özellikle hafta içi öğleden sonra, hafta sonu tüm gün ondan sonra buralarda olacağım ben de. Görüşmek üzere, hoşça kalın.